Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Sirius Yıldızı ve Güneş'in kavuşumundan bahsedeceğiz. Çok önemli bir tarih var, yaklaşıyor. 6 ve 7 Temmuz tarihleri. Hatta 5, 6, 7 Temmuz diyebiliriz. Bunun etkisi bugün başlıyor, bu gece başlıyor arkadaşlar. Çok ama çok önemli bir konu. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bu konuyla ilgili bir yorum yazmayı da unutmayalım. Gerek Sirius Yıldızı ve Güneş'in kavuşumuyla alakalı ve gerekse Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleriyle ilgili konulara değineceğiz. Sirius Yıldızı her güneşle kavuşumu sırasında dünyaya ciddi bir şekilde etkileri olan bir olay. O yüzden bu konuya değinmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek yıldız Şi'ra yani Sirius yıldızıdır. Bazı astrologların açıklamalarına baktığımızda arkadaşlar 5, 6, 7 Temmuz'da etkili olan bu gökyüzü olayının tam kavuşumu ise 6 Temmuz 13.41'de yaşanacak. Yani bugün çarşamba 5 Temmuz, yarın 6 Temmuz Perşembe günü arkadaşlar saat 13.41'de Sirius Yıldızı ile Güneş büyük bir kavuşum gerçekleştirecek. Büyük bir olay gerçekleşmiş olacak böylelikle. Bu anda ne yapmamız lazım? Yani bize düşen kısım nedir? Bol bol dua etmek, dilemek, Allahü Teala'dan dilemek, sadece ve sadece ondan istemek, arzu etmek, sonsuz hikmet sahibi olan zata yönelmek ve ondan her şeyi istemek. İyi niyetlerde bulunmak çok önemli. İyi niyetlerde bulunmak için muhteşem bir zaman olduğunu unutmamalıyız arkadaşlar. Bu dileklerimizi, isteklerimizi bir kağıda yazıp saklamanız öneriliyor. Astrologlar tarafından öneriliyor tabii bu. Dini olarak değil ama dinen baktığımız zaman bu gökyüzü olayının, yani büyük kavuşum olayının yaşandığı o anda bol bol dua etmemiz gerektiği ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sadaka vermek de çok önemlidir. Sadaka verirseniz eğer yarın o saatlerde mutlaka bir çocuk sevindirebilirsiniz, sadaka verebilirsiniz. Çok önemli bir an çünkü. Yani şöyle söyleyeyim, bu gök olayının yaşandığı sırada bizim niyetimiz iyi olursa, düzgün bir niyetle o anı değerlendirebilirsek arkadaşlar, İnşallah bundan sonraki zamanımıza da bu iyi niyet, iyi temenniler, iyi dualar bütün ömrümüze yayılacaktır diye düşünüyorum. Çok iyi değerlendirmek lazım. İçimizdeki bu iyi niyeti yarın bu kavuşum sırasında bol bol Dile getirin, dua edin, niyetlerinizi açığa çıkartın arkadaşlar. Ve böylelikle olağanüstü şeyler yaşayabiliriz. Bakın, çok önemli bir zaman bu. Zaten içinde bulunduğumuz yıl 2023 yılı da oldukça önemli bir yıl. Bütün sırların ortaya çıkacağı bir yıl. Eylül ayına dikkat. Eylül ayında da bazı büyük gelişmeler yaşayabiliriz. Sirius yıldızı Kur'an-ı Kerim'de Şira adıyla geçmektedir ve her yıl 6 Temmuz'da Güneş ile kavuşan Sirius bir yıllık kaderin yazıldığı gün olarak bilinmektedir. Necm suresi 49. ayetinde de geçen Sirius yıldızı ve Şira'nın Rabbi de odur denilerek evrenin bir parçası olarak kabul edilmiştir. Peki Sirius Güneş kavuşumu nedir? Nasıl olur? Nasıl oluşur? 6 Temmuz'da neler olacak? Nasıl dua edilmeli ve nasıl dilek dilemeliyiz? Şimdi bu konuya biraz açıklık getirelim. Az önce birazcık değindik ama bu konuyu birazcık daha açalım arkadaşlar. Yılın insanoğlu için en hayırlı, en bereketli bir günü diyebiliriz. Çünkü büyük bir gök olayı, Allah-u Teala'nın mucizelerinden Sirius ve Güneş gibi o iki büyük alamet, iki büyük mucize bir araya gelecek, bir kavuşum yaşayacak ve bu kavuşum ile birlikte dünyamıza büyük bir enerji yayılmış olacak arkadaşlar. Çok çok önemli bir konu. Kadersel etkiler baş gösterecek bu olayda. Yani kaderimizi değiştirecek bir takım enerjiler dünyaya yayılacak, yeryüzüne ve bu bizlerin hayatına etki edecek doğrudan. Büyük değişimler başlayabilir bu tarih itibariyle. Bu yıldızın etkisiyle yeni bir dönüşümün yaşandığını, büyük bir değişimin yaşandığını görebiliriz. Tabii en doğrusunu Allah bilir, Allahu alem demeyi hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Bu yıldız 72 yılda bir hareket eden takım yıldızları oluşturan tekil yıldızlara verilen addır. Takım yıldızlar sabit yıldızların göksel olarak hayali çizgilerle birleştirilmesi sonucu ortaya çıkar ve her birinin parlaklıkları birbirinden farklıdır. Sabit yıldızlar karmik astrolojide değişmez kaderin temsilidir. Bu nedenle yaşayacaklarınız deneyimleriniz olarak kabul edilir. Doğum haritasında bir kişisel gezegenle kavuşum yaptığı zaman tüm özelliklerini ortaya çıkartır. Güneşten 23 kat daha parlak olan Sirius yıldızı Çin'de kutsal kurt olarak adlandırılır. Bakın arkadaşlar, güneşten tam 23 kat daha parlak bir yıldızdan söz ediyoruz.
Ve Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Şira'nın Rabbini de hatırlayın diyerek hem Şira'ya dikkat çekmiş Rabbimiz hem de kendisinin ne kadar yüce bir zat olduğunu ve ona ne kadar hamd etsek az olduğunu tekrar vurgulamıştır. Ve geceleri baktığınızda gökyüzünde çıplak gözle görebiliyorsunuz bu yıldızı. Hatta hava çok açık olduğu zamanlar diğer yıldızlardan çok daha büyük bir şekilde görülebiliyor. Başarının, liderliğin göstergesi olarak kabul edilir. Kur'an'da Şira yıldızı olarak geçen bu yıldız Hint mitolojisinde cennetin kapısıdır. Her yıl güneş 14 derece yengeçe geldiğinde Sirius ile kavuşum yapar. Ezoterik bilgilerde bugün bir yıllık kaderin yazılacağı gündür. Yani dini olarak değil arkadaşlar, sakın karıştırılmasın. Astrolojik açıklamalarda geçmekte bu. Dünyanın o gün kaderi belirlenir. Ezoterik inanca göre, ezoterik bilgilere göre, yani astroloji, uzay ilmine göre dünyanın o gün kaderi belirlenir. Global düzlemde hangi olayların ön planda olacağı belli olur diye geçmekte. Tabi en doğrusunu Allah bilir diyeceğiz. Yani bunu demezsek büyük bir hata yapmış oluruz arkadaşlar. O yüzden her şeyde en doğrusunu Allah bilir diyeceğiz. Bu astrolojik ifadeler, yazılmış makaleler her zaman için %100 o olacaktır, şu olacaktır, bu olacaktır diye bir kesinlik kazandırmaz. O yüzden dikkatli olacağız arkadaşlar. Ama önemli bir gök olayı olduğunu da unutmayalım. Ve Kur'an-ı Kerim'de geçen bir yıldız olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Astrolojik açıdan ezoterik bilme ve ilme göre bu tarihte, yani kavuşum sırasında gelecekle ilgili planlar yapmak, dua etmek, geleceğe dair hayır konusunda, hayır yapma konusunda niyet etmek, bir şeye teşebbüs etmek, girişim sağlamak, geleceğe dair dualar etmek, dilek dilemek, Allah'tan istemek ve kalıcı olmasını istediğiniz işlerinizi tam o gün başlatmak için uygun bir zamandır arkadaşlar. Yani yarın 6 Temmuz Perşembe günü uygun bir zamandır ve bol bol ibadet edilmesi gereken bir zaman. Hani nasıl güneş ve ay tutulması sırasında kılmış olduğumuz hüsuf ve küsuf namazları var ise bu olay da belki de onlardan daha da büyük bir olay arkadaşlar. O yüzden yine 2 rekatlık bir şükür namazı kılabilirsiniz. Hüsuf ya da küsuf namazı niteliğinde 2 rekatlık bir şükür namazı kılın, makbule geçer inşallah. Ve 2 rekatta hacet namazı kılın arkadaşlar. Hacetlerinizi inşallah namazın peşinde Rabbimize gönderin bütün hacetlerinizi. Rabbimiz de inşallah lütfeder, kabul eder. Çünkü önemli bir tarih, unutmayalım arkadaşlar. Rabbim şimdiden makbul buyursun yapacağımız ibadetlerimizi, yapacağımız dualarımızı. Malum ahir zamandayız. Çok enteresan bir zamandan geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Onu sizlere okuyacağım. Çok önemli bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize yönelerek şöyle buyurdu. Dediler ashab-ı kiram. Ey muhacirler cemaati! 5 şey vardır ki onlarla müptela olduğunuzda ben sizin o şeylere erişmenizden Allah'a sığınırım. Onlar şunlardır. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka içlerinde veba hastalığı ve onlardan önce yaşamış milletlerde görülmemiş başka hastalıklar yayılır. Ölçü ve tartıyı eksik yapan her millet mutlaka kıtlık, geçim sıkıntısı ve başlarındaki hükümdarların zulmü ile cezalandırılır. Mallarının zekatını vermekten kaçınan her millet mutlaka yağmurdan mahrum bırakılır. Kuraklıkla cezalandırılır ve hayvanları olmasa onlara yağmur yağdırılmaz. Allah'ın ahdini, emirlerini ve Resulünün ahdini, yani yaptığı anlaşmaları ve sünnetini terk eden her milletin başına Allah mutlaka kendilerinden olmayan bir düşmanı musallat eder ve o düşman o milletin elindekilerin bir kısmını alır. İdarecileri Allah'ın kitabı ile amel etmeyip indirdiği hükümlerden işlerine geleni seçtikçe Allah onların hesabını kendi aralarında görür. Fitne, fesat ve anarşi belasına maruz kalırlar. Kaynak İbn Mace, Fiten, Hakim, Beyhaki, Şuab. Tam 5 sağlam kaynakta geçmekte arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz durum tam da bu hadisi yansıtıyor. Yani bu hadiste geçen her şey günümüzde yaşanıyor. Kendimizi düzeltmemiz lazım, niyetimizi düzeltmemiz lazım. İşte yarın büyük bir gün, yarın bir başlangıç olsun, bir milat olsun her insan için. Bu video o yüzden çok çok önemli. Bütün sevdiklerinize gönderin arkadaşlar. WhatsApp'tan herkese gönderin. Videomuzu da mutlaka beğenin ki YouTube'da da öne çıksın. Hatta mümkünse yorum kısmına büyük harflerle yorumlar yazalım. Belki videomuz trend listesine düşer. YouTube trend listesine düştüğünde daha fazla kişi, milyonlarca kişi de görebiliyor.
O yüzden çok önemli bir konu arkadaşlar. Mutlaka ihmal etmeyelim. Yarın büyük bir gün. Şöyle niyetimizi bir tazeleyelim. Estağfurullah çekelim bu gece bol bol. Yarın güzel bir niyetle tam o saatlerde, öğle saatlerinde arkadaşlar 2 rekat namaz kılıp ve hepimizin miladı olması açısından güzel bir niyetle güzel bir yola girelim inşallah. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.